Aralıkların eşit ve akıntı hızının sabit olduğu nehirde X hizasından K motoru V hızıyla harekete geçerken L motoru da Z hizasından V hızıyla zıt yönde harekete başlıyor. Bu iki motor T süre sonra P hizasında karşılaşıyorlar. Yine K motoru aynı nehirde X hizasından V hızıyla harekete başlarken L motoru Z hizasından serbest bırakılıyor. Buna göre KL motorları nerede karşılaşır diye sorulmuş. KL motorlarının P noktasında karşılaşmaları için T sürede K motoru 3 birim yol alırken L motoru 1 birim yol almalıdır. O halde akıntı hızımız sağa doğru 2V olmalıdır. Bu durumda K'nın yere göre hızı 3V, L'nin yere göre hızı V olup bu iki motor P noktasında karşılaşırlar. Şekil 2'ye baktığımızda akıntı hızımız sağa doğru 2V olup K'nın yere göre hızı 3V, L'nin yere göre hızı 2V'dir. Yani K motoru 6 birim yol aldığında L motoru 4 birim yol alarak bu iki motor T noktasında karşılaşır. O halde cevabımız E seçeneğidir.